14. yüzyılın son çeyreği Avrupa siyasi haritası için bir dönüm noktasıydı. Batı'nın kendi iç savaşları ve kilise bölünmeleriyle boğuştuğu bu sırada Güneydoğu Avrupa'da Yıldırım Bayezid adında bir fırtına esiyordu. Birinci Kosova Savaşı'ndan sonra tahta geçen ve Yıldırım lakabını savaş meydanındaki inanılmaz süratine borçlu olan bu genç sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki ilerleyişini tarihte eşi benzeri görülmemiş bir hıza ulaştırmıştı. Sırbistan'ı vasallığa bağlamış, Bulgar Krallığı'na tamamen son vermiş ve Tuna Nehri'ne dayanmıştı. Bu kesintisiz fetihler zinciri Viyana'dan Paris'e kadar Hristiyan Avrupa'nın kalbine korku salıyordu. Zira artık Osmanlı'nın varlığı sadece sınırda bir tehdit olmaktan çıkmış, Hristiyanlığın Avrupa'daki geleceğini tehdit eden varoluşsal bir tehlike haline gelmişti. Bu gerilimin en somut ve Avrupa'yı en çok alarma geçiren göstergesi, 1394 yılında başlayan İstanbul kuşatmasıydı. Roma İmparatorluğu'nun son kalesi olan Konstantinopolis, 7 yıla yayılan bu uzun ablukayla çaresizliğe itilmişti. Bayezid şehri abluka altına almakla kalmamış, denizden yardım gelmesini engellemek için Marmara'da bir tersane kurmuş ve Asya yakasına Anadolu Hisarı'nı inşa ettirmişti. Bizans İmparatoru II. Manuel, denediği tüm diplomatik yollar tıkandığında artık son çare olarak batıya döndü. Manuel'in Papa 9. Bonifatius'a ve başta Fransa Kralı olmak üzere Avrupa'nın güçlü hükümdarlarına gönderdiği acı dolu yardım çağrıları sadece Hristiyan dayanışmasını değil, aynı zamanda Doğu Akdeniz ticaret yollarının güvenliğini de tehlikede gören İtalyan şehir devletlerinin çıkarlarını da tetikledi. Bu kuşatma tüm Avrupa'ya şimdi ya da asla mesajını vermişti. Avrupa'daki bu çağrı o dönemde Yüzyıl Savaşları nedeniyle birbiriyle boğuşan Fransa ve İngiltere için beklenmedik bir çıkış yolu sundu. 1396 yılının Mart ayında Fransa ve İngiltere arasında geçici bir ateşkesin imzalanmasıyla binlerce deneyimli ve macera arayan şövalye boşta kalmıştı. Bu şövalyeler dini ve şövalyelik ruhuyla hareket eden genç ve hırslı bir soylu sınıfıydı. Onlar için doğuya yapılacak bir Haçlı Seferi hem dindarlıklarını kanıtlama hem de savaş alanında şan ve şöhret kazanma fırsatıydı. Seferin en güçlü destekçisi, Osmanlı tehdidini sınırlarında hisseden Macar Kralı Sigismund Lüksemburg oldu.
Sigismund, kendi krallığını korumak ve Balkanlar üzerindeki Macar nüfuzunu yeniden tesis etmek için bu Haçlı ordusuna öncülük etmeye hazırdı. Papa'nın da desteğiyle bu sefer sadece bir askeri hareket olmaktan çıktı. Hristiyan Avrupa'nın birliğini ve gücünü Osmanlı'ya karşı son kez gösterme girişimi haline geldi. Bu coşku, Fransa'dan Burgonya Dükü Philip'in oğlu Korkusuz Jean liderliğinde toplanan görkemli bir şövalye birliğiyle zirveye ulaştı. Fransız şövalyeleri, atalarının kutsal topraklarda yaptıkları gibi bu kez Doğu Roma'yı Türklerden kurtaracaklarına inanıyorlardı. Ancak bu şövalyelik ruhu beraberinde aşırı bir kendine güveni ve düşmanı küçümsemeyi de getiriyordu. Bu kibir ve disiplinsizlik yaklaşan savaşın en büyük dramatik unsuru olacaktı. 1396 yılının yaz aylarında Avrupa'nın dört bir yanından gelen şövalyeler ve askerler Macaristan'ın başkenti Buda'da toplandı. Bu o döneme kadar toplanmış en büyük ve en gösterişli Haçlı ordularından biriydi. Ordunun çekirdeğini oluşturan güçler şunlardı. Macarlar, Kral Sigismund'un disiplinli birlikleri, ana piyade gücünü ve tecrübeli komuta kademesini oluşturuyordu. Fransızlar, Avrupa'nın en zengin ve güçlü şövalyeleri olan Burgonyalılar, korkusuz Jean liderliğinde Türkleri yeryüzünden sileceğiz iddiasıyla yanlarında binlerce Fransız, Burgonya ve Flandra şövalyesiyle gelmişlerdi. Alman prenslikleri, İngilizler, İtalyan şehir devletleri, Eflak Voyvodalığı'nın askerleri ve Rodos şövalyeleri de bu devasa ittifaka katılmıştı. Yaklaşık 100.000 kişilik bir güce sahip olan bu ordunun hedefi basitti. Tuna Nehri'ni geçerek Balkanları Türklerden temizlemek, İstanbul'un kuşatmasını kaldırmak ve hatta Kudüs'e kadar ilerlemek. Haçlılar Tuna Nehri boyunca ilerlerken yolları üzerindeki Vidin ve Rahova gibi kaleleri ele geçirdi. Rahova'yı ele geçirdikten sonra yaptıkları toplu katliamlar onların hem askeri gücünü hem de acımasızlığını ortaya koydu. Ancak aynı zamanda Osmanlı intikamını da körükledi. Bu kolay başarılar özellikle Fransız şövalyelerinde aşırı bir kibir ve kendine güven yarattı. Zaten Türk ordusunu küçümseyen Fransız komutanlar, Osmanlı ordusunun disiplinini ve taktik zekasını hiçe saymaya başladılar. Macar Kralı Sigismund'un düşmanla karşılaşmadan önce dikkatli olunması yönündeki uyarıları dahi bu şövalyelik gururunu yatıştıramıyordu.
14. yüzyıldaki Bulgaristan sınırları içinde yer alan Niğbolu Kalesi, Tuna'nın güney yakasında stratejik öneme sahip bir tepe üzerine kuruluydu. Kale, Haçlıların eline kolayca düşecek bir yer değildi. Kale, Yıldırım Bayezid tarafından 1394 yılında Bulgar Krallığı'na son verilmesiyle Osmanlı topraklarına katılmıştı. Niğbolu'da Doğan Bey komutasındaki tecrübeli ve güçlü bir Osmanlı garnizonu bulunuyordu. Haçlılar kaleyi hızla kuşattı ancak savunmanın gücü karşısında şaşkına uğradılar. Bu sırada Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşatmaktaydı. Osmanlı istihbarat ağı, Haçlıların toplanmaya başladığı haberini sultana hızla ulaştırdı. Düşmanın gücünü ve niyetini anlayan Bayezid tereddüt etmeden hemen kararını verdi. Düşmanla meydan savaşında karşılaşılacaktı. Bayezid, lakabına uygun bir şekilde yıldırım hızında hareket etti. İstanbul kuşatmasını kısmen kaldırarak Edirne'ye ulaştı ve Anadolu'dan hızla toplanan kuvvetleriyle birleşti. Ardından inanılmaz bir süratle 200 kilometreden fazla yolu kat ederek Niğbolu önlerine doğru yürüdü. Haçlı komutanlar, özellikle Fransızlar, Osmanlı ordusunun bu kadar kısa sürede onlara yetişebileceğine ihtimal vermiyorlardı. Onların beklentisi Bayezid'in aylar süren hazırlıklar yapmasıydı. Bu yüzden kalenin kuşatması sırasında rehavete kapılmışlardı. Bayezid'in ordusu 25 Eylül 1396 sabahı Niğbolu Kalesi'ne yaklaştığında Haçlı kampında şaşkınlık ve korku hakim oldu. Kale kuşatmasıyla meşgul olan Haçlılar birdenbire arkalarında ufukta yükselen Osmanlı sancaklarını ve atlı birliklerin tozunu gördüler. Savaşın kaderini belirleyecek hız, disiplin ve taktik avantaj şimdiden Osmanlı'nın lehine dönmüştü. 25 Eylül 1396 sabahı Niğbolu yakınlarında iki dev ordu karşı karşıya geldi. Bu, Avrupa'nın en güçlü şövalyeleriyle Osmanlı'nın disiplinli askerlerinin kesin bir randevusuydu. Macar Kralı Sigismund, tecrübesine dayanarak Haçlılara dikkatli olmaları, Osmanlı'nın öncü birliklerini görmezden gelerek ana kuvveti hedef almaları konusunda ısrar etti. Ancak gururlu Fransız komutanlar savaşın onuru ve ön safta yer alma hakkının kendilerine ait olduğunu iddia ederek bu uyarılara kulak tıkadı. Haçlılar komuta zincirini hiçe sayarak disiplinsiz bir şekilde Fransız şövalyelerinin destansı bir hücumuyla savaşı başlattı.
En önde Haçlı süvarilerinin momentumunu kırmak amacıyla azaplar ve Acemi Ocağı askerlerinden oluşan düzensiz birlikler yerleştirildi. Bu birliklerin görevi düşmanı yıpratmak ve yormaktı. Fransız şövalyeleri ön saftaki bu düzensiz kuvvetleri kolayca ezerek zafer kazandıklarını düşündüler. Ancak ilerledikçe önceden yere saplanmış kazıklar ve engellerle dolu bir alana girdiler. Bu atlarının hızını kesti ve şövalyelerin saflarını bozdu. Fransızlar zorlukla aştıkları bu alanı geçtiklerinde Osmanlı ordusunun ikinci ve en güçlü hattı olan Kapıkulu sipahileri ve Yeniçerilerle karşılaştılar. Bu disiplinli, mızraklı piyadeler yorulmuş ve düzensiz Fransız süvarilerini durdurdu ve etkisiz hale getirdi. Savaşın kilit anı tam bu noktada yaşandı. Fransızlar tükenirken Macar Kralı Sigismund kendi ordusuyla durumu düzeltmeye çalışıyordu. Tam bu sırada Osmanlı İmparatorluğu'nun Sırp vasal prensi Stefan Lazarević, savaş alanına giren Sırp atlı şövalyeleriyle birlikte Yıldırım Bayezid'e kritik bir destek sağladı. Sırp askerleri savaşın dengede olduğu bir anda disiplinli bir şekilde Haçlıların sol kanadına saldırdı. Bu manevra Macar kuvvetlerini de bozguna uğrattı. Macar Kralı Sigismund, savaşın kaybedildiğini anlayarak Venedik gemileriyle Tuna Nehri üzerinden güçlükle kaçmayı başardı. Korkusuz Can dahil olmak üzere birçok soylu esir alındı. Niğbolu Zaferi Osmanlılar için büyük bir askeri zafer oldu. Ancak esir düşen soyluların akıbeti Avrupa'da büyük bir şok ve infial yarattı. Niğbolu Zaferi'nin yankıları tüm İslam dünyasında büyük bir sevinçle karşılandı. Bu büyük zaferin ardından Mısır'daki Abbasi halifesi Yıldırım Bayezid'e İslam dünyasının en saygın hükümdarlarından biri olarak tanınmasını sağlayan Sultan unvanını verdi. Bu ünvan, Bayezid'in sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda İslam dünyasının en saygın hükümdarlarından biri olarak tanındığını gösteriyordu. Osmanlı Devleti Avrupa için vazgeçilmez bir tehdit, İslam dünyası içinse vazgeçilmez bir koruyucu haline gelmişti. Niğbolu Savaşı'nın sonuçları çok netti. Osmanlı'nın Balkanlardaki varlığı tartışılmaz bir şekilde sağlamlaştı. Avrupa, Türkleri Balkanlardan atma umudunu bir süre için tamamen yitirdi. Zafer, Yıldırım Bayezid'in özgüvenini zirveye çıkardı. Bu onun askeri ve diplomatik kararlarında daha cüretkar olmasına neden oldu. Ancak bu zaferin görkemi kısa sürecekti. Niğbolu'nun sağladığı bu muazzam özgüven, sultanın dikkatini tamamen Doğu Anadolu'ya çevirmesine neden oldu.
Zira Osmanlı'nın bu kadar büyüyüp güçlenmesinden rahatsız olan ve doğuda benzersiz bir güç kuran başka bir Türk-Moğol fatihi vardı. Timur. Niğbolu Zaferi, Yıldırım Bayezid'i şöhretin en yüksek noktasına taşımış, ancak aynı zamanda kaçınılmaz olarak Ankara Savaşı'na yol açacak olan kaderi hızlandırmıştı.